Merhaba gençler. Bu derste de soru çözümüne devam ediyoruz. Bir dahaki derste artık yeni konuya geçeceğim. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru ne diyor? F dört, G beş, G dört, F üç gibi bir ifadenin sonucunu sormuş. Şimdi bak, fonksiyonları nasıl vermiş? Liste yöntemiyle vermiş. Burada şunu biliyorum. Bak, birincisi x'in, ikincisi sonuçtu. bir kaça gitmiş? bir ikiye gitmiş. Yani buradan şunu yorumlarsın. F bir kaçtır diye sorarsa kaç dersin? iki dersin. iki kaça gitmiş? iki beşe gitmiş. Yani F iki kaçtır derse hemen ona da beş dersin. Benzer şekilde üçe bakacaksın. üç kaça gitmiş? F üç eşittir kaç dersin? sekiz dersin. Ve dörde bakacak olsan F dörtte kaç dersin? F dört eşittir on beş olur dersin. F'leri bu şekilde yorumladık. Bir de G'leri aynı şekilde yorumlayalım. G bir kaçtır? G bir kaça gitmiş? üçe gitmiş. Değil mi? Nerede anladım? Hep buradan baktım. G üç kaça gitmiş? Hocam G üçte sizin dediğiniz gibi yaparsam yediye gitmiş olur. Bravo. G dört kaça gitmiş olur? Bakacak olursam G dört aynı mantıkla bakarsan dokuz olur. Ve G beş. G beş kaç olur? O da on bir olur. Ve bunları buldum. Bundan sonra soruda yerine yerleştirmek. Nerede? Şurada yerine yerleştireceğim. F dört diyor. Bakın F dört şurada kaçmış? on beşmiş. Artı G beş diyor. G beş on birmiş. Bölü G dört. G dört kaçmış? dokuz. Eksik F üç. F üç kaçmış? sekizmiş. Yukarısı yirmi altı çıkar. Aşağısı kaç çıkıyor? bir çıkıyor işlem hatası yapmazsam. Bölersem buradan cevabımız yirmi altı çıkar. Birinci sorunun cevabı yirmi altıymış. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Geçti. E, F üç kaçtır diye soruyor. Şimdi aradaki fark, fark kaç? Hocam fark bir. Şuraya yazalım. Fark eşittir bir. E, fark bir ise ben buradan direkt birden üçe geçiş yapabilir miyim? Hayır. birden kaça geçiş yapabilir? ikiye, ikiden de üçe geçiş yapabilir. Nasıl yapacağım? Yazalım bunu. Önce x eşittir bir yazalım. bir yazarsam F iki eksi F bir kaç çıkıyormuş? iki çıkıyormuş. Şimdi x eksi iki yazarsam şu aşağıda yazayım onu hatta. Buradan F üç eksi F iki bu da iki çıkıyormuş. Şimdi F üçü bulabilmek için önce F ikiyi bulman lazım. F ikiyi de nereden bulacaksın? Buradaki bulduğun ifadeden bulman lazım. Peki F bir kaçtı? birdi. O zaman bu F iki eksi bir eşittir iki olacakmış. At eksi biri karşıya. F iki eksi bir karşıya artı olarak eşittir üç mü olur? Artık ben bunun kaç olduğunu biliyorum. Bu üçmüş. At bunu karşıya. F üç ifadesi ne olacak? iki artı üç olacak. Yani cevabımız kaç çıkar? beş çıkar. E şıkkı çıkıyor. Evet, bu soruyu da böylelikle halletmiş olduk. Hemen öbür soruya geçelim. Geçtim öbür soruya. Tam sayıları tanımlı ve örten f fonksiyonu her x tam sayı için şöyle tanımlamış bana, eşitliğini sağlamaktadır diye. F fonksiyon görüntü kümesi en çok kaç elemandır? Görüntü kümesi diyor. Şimdi şuranın bir olması için x yerine kaç yazmam lazım? on bir mi yazmam lazım? bir yazarsam F bir. Şimdi on bir yazarsam, buraya da on bir yazarsam on bir, altıda on yedi olur. F on yedi yemiş olur. Tamam. F iki iki olması için on iki yazacağım. Burası on sekiz olacak o zaman. Birer birer artırıyorum şimdi. F üç burası kaç olur? F on dokuz olur. Bu bu şekilde nokta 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 devam eder. En son burası F on altı olsa. Şimdi buranın on altı olması için x yerine yirmi altı yazmam lazım. Buraya da yirmi altı yazarsam F otuz iki olur. Şimdi burası F on yedi desem bu F otuz üç olacak. E, F on yedi kaça eşit zaten başta? bire eşit. F bir eşit. Yani yeni bir şey bulamayacaksın bundan sonra. Pozitif sayılarda yeni bir şey bulamazsın. Daha F on sekiz mesela. Burası F on sekiz olsaydı ilk başı o F otuz dört olacaktı. Tamam mı? E, F on sekizde kaça eşitmiş? F iki eşitti. Dolayısıyla bu yine aynı sonuç olacak. Yani bunlar ne yapacak? Tekrar edecek sürekli. Ha, peki kaçta bir tekrar edecek? Bak aradaki fark kaç? Dikkat et. Fark on altı. Değil mi? Fark on altı. O zaman on altıda bir tekrar edecek. Yani dikkat et. iki, on sekiz, otuz dört. Bunlar aynıdır. E, negatif sayıda da aynısı olacak. Mesela f eksi iki nedir diye sorarsa. Şimdi on altı fazlası aslında bu F on dört'e eşittir. on altıda bir tekrar edecek ya. Hatta F on dörtte kaç eşitti? Şuralarda bulmak lazım. F on dördü şurada bulacak olsam. F on dört. Şimdi buraya on dört yapmak için ne yapmak lazım? yirmi dört yazmam lazım. F otuz eşit olması lazım. Bu da F otuz olur. Bunların hepsinin sonucu aynı çıkacak. Eksilerde de aynı çıkacak. Artılarda da aynı çıkacak. Peki kaç tane farklı sonuç çıkacak? Dikkat et. Şu birden on altıya kadar olan sonuçlar farklı çıkacak. Diğer her şeyi bir ile on altı arasındaki sayılarla yazabilirsin. Mesela F yüzü yazabilirsin. F yüz nedir? on altı on altı geri gideceğim. F seksen dört. Bir daha geri gel. F kaç olur? Ee, e, bakalım seksen dört on altı çıkarırsam e, kaç olur? E, altmış sekiz. Tamam. Bir de on altı gelirsem F elli iki. Bir de on altı gelirsem F otuz altı mı olur? Bir de on altı gelirsem F yirmi olur. Bir de on altı gelirsem F dört çıkar. Bak yine buradakilerden biri cinsine yazdım. Demek ki görüntü kümesine sadece on altı farklı eleman yazabilirim. O zaman görüntü kümesi kaç elemanlıdır? on altı elemanlıdır en çok. Evet, daha da fazla olamaz. Diğerleri zaten hep tekrar düşüyor. Geçtim. G dört kaçtır? Şimdi bana dikkat et. G dördü vermiş. G dördü bulmam lazım. G ifadesi burası mı? İçini dört yapmam lazım. O zaman ne yapmam lazım? Düşün bakalım. Düşündün mü? Ne buldun? X eşittir beş yazman lazım buldun değil mi? Yazalım o zaman. X eşittir beş yazman lazım.
Şimdi yazarsam iki çarpı f beş artı bir eşittir üç çarpı g beş eksi bir artı yedi. Burası iki f altı çıktı. Aha ne güzel. Tam da sorulan ifade çıktı. Güzel. Burası üç tane G dört çıktı. Artı yedi çıkacak. Şimdi G dört'ü soru kaç vermişti? üç vermişti. Yerine yazalım. Bak dikkat et. Kimi yazıyorum? Şu üçü götürüp G dört yerine yazıyorum. üç çarpı üç. üç çarpı üç artı yedi. Bu iki f altıya mı eşitmiş? Tamam. iki f altı. üç üç dokuz. yedi daha on altı mı olur? E ikiye bölersem f altı değerim kaç çıkacak? Hocam f altı değerim sekiz çıkar. Bravo. F altı sekiz çıkıyormuş. Yani A şıkkı çıkıyor. Bunu da halletmiş olduk. Diğer soruya geçelim. Şimdi buna bakalım. Ne yapmam lazım? Şimdi içerisi x artı iki bölü x eksi üç mü? E bunun içerisi kaç? Şuraya bakacak olsam iki mi? O zaman ne yazarsam iki olur diye düşünmem lazım. Göremediğim ifade ne yapıyordum? Bunu birbirine eşitliyordum. Eşittir iki diyordum. ikinin altında bir vardır. Hemen aklına içler dışlar çarpımı gelmesi lazım. Yaparsam x artı iki eşittir iki x eksi altı olur. Eksi altıyı tut karşıya at. X'i de tut buraya at. Ne olacak? iki artı altı eşittir iki x eksi x mi olur? X diye buradan kaç çıkar? sekiz çıkar. Tamam, x'i sekiz buldum. Yerine yazarsam. Parantez içine yazmaya gerek yok. Orası zaten iki çıkacak. Biz ona göre ayarlamıştık. Dışarıda yazarsam sekiz artı bir bölü aşağısı sekiz eksi iki. Yukarısı dokuz olur, aşağısı altı olur. dokuz bölü altı şıklarda yoktur. üçe sadeleştir. Yukarısı üç olur, aşağısı iki olur. Bu var mı şıklarda? A şıkkında var. Evet, bunu da üç bölü iki bulmuş olduk. Diğer soruya geçiyorum. Geçtim. Olduğuna göre f A artı B ifadesi aşağıdaki hangisine eşittir? Şimdi f A artı B'yi mi soruyor? Nasıl bulacağız bakalım. Önce bir f A artı B'yi bulalım. F A artı B eşittir iki üzeri x yerine A artı B yazacağım. iki üzeri A artı B şeklinde yazacağım. Tamam. Bunu buraya yazalım. F A artı B eşittir iki üzeri A artı B bulmuştuk. Bunu da şöyle yazabilir miyim? iki üzeri A çarpı iki üzeri B şeklinde yazabilirim. Yazdım gitti. Sonuçta tabanayken üstler toplandı. Peki iki üzeri A nedir? Şu kurala göre bak dikkat et. F A nedir diye sorsam x yerine A yazarsın. Bunun iki üzeri A olduğunu bulursun. F B nedir diye sorarsam x yerine B yazarsan iki üzeri B olduğunu bulursun. O zaman F A artı B, dikkat et, iki üzeri A neymiş? F A'ymış. Çarpı iki üzeri B'de nedir? F B'dir. O zaman buradan F A çarpı F B oluyor. Cevabımız A şıkkı çıkıyor. Evet, bunu da halletmiş olduk. Diğer soruya geçiyorum. Geçtim buraya. R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon vermiş. Olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdaki hangisi? Şimdi f eksi iki kaçmış? Eksi ikiymiş. Şuraya eksi iki yapan bir değeri bulalım bakalım. üç x eksi sekiz eşittir eksi iki dedi. Attım eksi sekizi karşıya. üç x ne olacak? Eksi sekiz artı sekiz diye geçti. Eksi iki artı sekiz diye yazalım hatta. üç x altı olup x kaç çıkar? iki. Yani ben şu fonksiyonda x yerine iki yazarsam sonucu eksi iki bulacakmışım. E yazalım x yerine iki. M çarpı iki eksi sekiz eşitmiş eksi iki. Attım karşıya. iki m eşittir altı olup m kaç çıktı? üç çıktı. Şimdi fonksiyon bakalım. F üç x eksi sekizi ne diye çıkardı? M'yi üç yerine yazarsam üç x eksi sekiz diye çıkardı. F eksi iki ne diye çıkardı? Eksi iki diye çıkardı. Dikkat ettin mi? İçeriye ne girerse dışarıya da aynı sayı çıkıyormuş. E bana diyor ki fx nedir diye soruyor. E, fx'i bulmak için içeriye x girdiyse sonucunda ne çıkması lazım? X çıkması lazım. Hep aynı şey çıkıyormuş. Buradan cevabımız B şıkkı çıktı. Evet. Ne yapıyorum? Diğer soruya geçiyorum o zaman. Geçtim diğer soruya. F beş bölü üç nedir diye soruyor. Şimdi içini beş bölü üç yapmam lazım değil mi? İçinde ne var? Şurada x kare var. X kare eşittir beş bölü üç yazdım. Şimdi soruya geçelim. Şurada. Şimdi x kare gördüğüm yere beş bölü üç yazacak şu an. Burası beş bölü üç. E, öbür tarafta da x kare gördüğüm yere beş bölü üç yazabilir miyim? E, üç çarpı. Bak burada x kare var. O da nedir? O da beş bölü üç müdür? Artı bir. Şu üçler birbirine ne olur? Götür. F beş bölü üç eşittir ne olacak? beş artı birden cevabımız altı çıkar. Var mı böyle bir cevap? B şıkkında var. O zaman bununla geçiyorum. Geçtim. F üç. Şimdi F üçü bulmak için ne yapacaksın? Süper. X yerine üç yazacaksın. Yazalım o zaman şu F üçü. E, dikkat. Şurası önce F üç diye şöyle göstereyim. Şunu alta yazayım. iki üzeri üç üzeri şöyle yazdım. F üçü böyle buldum. Eksi. Şimdi F A'yı bulalım. F A'yı bulmak için de ne yapacağım? Şuraya F A diyelim. Şunu şu şekilde göstereyim. Parantezine yazayım yine. iki üzeri üç A eksi iki kaça eşitmiş? yüz yirmi altı eşitmiş. Önce eşitliğin bu tarafını bulalım. Bu, buraya bakacak buradan. üç kere üç kaçtır? dokuzdur değil mi? dokuzdan iki çıkardım yedi. iki üzeri yedi eksi iki üzeri üç A eksi iki eşittir yüz yirmi altıymış. Şimdi iki üzeri yedi dediğin ifade kaçtır? iki üzeri yedi dediğin ifade yüz yirmi sekizdir. Şimdi yüz yirmi sekizden iki üzeri üç a eksi ikiyi çıkarmışım. Cevap yüz yirmi altı bulmuşum. yüz yirmi sekizden ne çıkarsa yüz yirmi altı olur? Tabii ki yüz yirmi sekizden iki çıkarsa. O zaman iki üzeri üç a eksi ikinin eşittir iki olması lazım. Bunun üstünde bir mi var? Şimdi üstlerde ben şunu biliyorum. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Yani üç a eksi iki kaç eşittir? bir eşittir. Attım karşıya, üç a kaç eşit olur? üçe eşit olur. A buradan kaç çıkar? bir çıkar. Yani cevabımız hangi şık çıkıyormuş? Bakıyorum C şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu soruyu da halletmiş olduk. Geçelim diğer soruya. Şimdi bakalım F bir diyor. Aynı şeyi yapacaksın. Fark eden bir şey yok. Önce F biri bulman lazım. X'e ne yazacağım? bir yazacağım. Yazarsan dört üzeri üç çarpı bir eksi bir. Şunu biraz düzgün yazalım. Burası çok kötü göründü ya gözüme. dört üzeri üç çarpı bir eksi bir. Tamam, burası olur. F A dört üzeri üç A eksi bir eşittir yirmi dörtmüş. Şimdi üç kere bir üçtür. Tamam. dörtten üç çıkar, dörtten, şey, üçten bir çıkarsa iki kalır. Burası dört üzeri iki artı dört üzeri üç A eksi bir eşittir yirmi dört. dört üzeri iki dediğin ifade kaçtır? on altıdır. on altı artı dört üzeri üç A eksi bir eşittir yirmi dört. on altıya kaç eklersem yirmi dört olur? Hocam on altıya sekiz eklersem yirmi dört olur. O zaman buradan dört üzeri üç A eksi bir eşittir sekiz olması lazım. Şimdi daha deminki gibi basit bir eşitlik çıkmadı. Ne yapacağım? Tabanları aynı yapmaya çalışacağım. dört dedin ikinin karesinin üç A eksi bir mi olacak? Burası da iki üzeri üç olacak. Şimdi üstünü üstü gelince üstler ne yapılır? Çarpılır. iki üzeri altı A eksi iki eşittir iki üzeri üç mü olacak? Şimdi tabanlar aynı çıktı mı? Çıktı. Üstler de aynı çıkması lazım. altı A eksi iki kaç eşit olması lazım? üç eşit olması lazım. Attım eksi ikiyi karşıya. altı A eşittir beş olup A değerim kaç çıkar? beş bölü altı olur. Cevabımız bakın var mı? D şıkkında varmış. Evet, bu soruyu da böylelikle halletmiş olduk. Burada dikkat edin. Aslında üslü sayı çözdük burada. Fonksiyondan ziyade. Şimdi buna bakalım. Olduğuna göre f yirmi bir eksi f birin değeri kaçtır? Şimdi f biri yapmaya çalışıyorum. Şuradan mı yapacağım f biri? Burayı yapmak için x'ine kaç yazmam lazım? bir yazmam lazım. Önce x eşittir biri yazalım. Yazarsam ne olur? f üç eşittir. Nasıl f üç oldu? Bak burada bir yazdım. ikiye bir, iki, bir daha üç olur. f üç eşittir f bir artı bir. Şimdi biri yazdıktan sonra bir de x'e kaç yazalım? iki yazalım bakalım. Sırayla gidelim. Burası kaç oldu artık? f beş eşittir burası f üç artı kaç oldu? iki oldu. Şimdi x'i üç yazalım. f yedi Burası F kaç oldu? beş artı üç oldu. Bunu ne zamana kadar devam edeceksin? yirmi bire kadar devam ettirmen lazım. İster nokta nokta dersen, istersen biz gel bir yazalım istersen devamı. F dokuz sırayla gidiyor zaten. F yedi artı dört. Bak sırayla. F on bir F dokuz artı beş F on üç F on bir artı altı F on beş çok uzadı değil mi? F on üç artı altı. Keşke nokta nokta koysaymışız. F on yedi sığmayacak bir de. F on beş artı altı. Şimdi buraya devam edelim. F on dokuz eşittir F on yedi artı yedi. Son F yirmi bir eşittir F on dokuz artı sekiz oluyor. Bunların hepsini tek tek yazdım. Şimdi ben bunların hepsini toplayacak olsam sol taraftaki F üç, sağ taraftaki F üçü, sol taraftaki F üç, sağ taraftaki F beşi, F yedi, F yedi, F dokuz, F dokuzu sırayla bunların hepsi birbirini ne yapacak? Götürecek. Bak hepsi götürdü. En son ne kalır? Sorulan ifadeyle verilen ifade kalır. Hmm. Ne kaldı? F yirmi bir eşitmiş F bir artı bir de birden kaça kadar sayılan toplamı? Bir yerde yanlışlık mı yapmışız? Bir yerde yanlışlık yapmışız. Nerede yanlışlık yapmışız? Şurada yanlışlık yapmışız. Şurayı bir düzeltelim. altıdan sonra durmuşuz resmen. Burası yedi. Burası sekiz. Burası dokuz. Burası on olacak. Tamam. Şimdi bir de sayıların toplamı. Hangi sayıların toplamı? birden ona kadar sayıların toplamı. bir, iki, üç, nokta, nokta, nokta. Artık burada yapalım bari. on olacak değil mi? Bu sayıların toplamını ister uzun yolu bulabilirsin ya da pratik yolu. birden başladığı için sırayla giden sayıların toplamı on çarpı ne diyorsun? Bir fazlası. on bir bölü iki diyorsun. Şu iki. Buradan cevap elli beş çıkar. Tamam. Burası kaç çıkıyormuş? elli beş çıkıyormuş. E, attım bunu karşıya. Ne çıkacak? F yirmi bir eksi F bir kaç çıktı? elli beş çıktı. Soruya bak bakayım sana ne soruyor? Tamam tamam da bunu soruyormuş. Yani bu kadar uzatmaya da gerek yoktu. Sen ne yapabilirdin? İlk e, üçünü yazdıktan sonra nokta nokta koyup en sonuncuyu yazıp bulabilirdin soruyu. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? Bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.